Herkese merhaba. Ee, Eylül ayı iki bin yirmi iki Eylül e, astroloji yorumlarıyla hep beraberiz. Tekrar ya ben biraz bu, bu sefer geç kaldım, kusura bakmayın. <laughs> Tatilden döndüm falan, hani kendi işlerimi toparlarken. E, fakat e, dört Eylül'deyiz. E, ilk Eylül'ün bir ikisinde olan açılar zaten hala etkili. Hep beraber şimdi bir Eylül'den e, Eylül sonuna kadar bizi astrolojik olarak neler bekliyor? Genel yorumlara, yani havadaki genel e, tınıya bir bakacağız. Şimdi öncelikle Ağustos'un sonunda bir Başak Burcu yeni ayı oldu. Başak Burcu'ndaki bu yeni ay hepimizin hayatına, hepimizin yükselenlere göre haritamızda nerede temsil ediyorsa, Başak Burcu nerede bulunuyorsa oralarda bir düzenleme, toparlama, böyle çantayı masanın üstüne boşaltıp ayıklama, ne işime yarar ne yaramaz, işlevsel olan nedir, işlevsiz olan nedir, bunları ayırmamızı sağladı. Yani bu, bu kimimiz için iş hayatımızda oldu, kimimiz için ilişkiler alanında, arkadaşlıklar alanında, hayatımızdaki ne, neyin faydası var, neyin yok. Bunlara bir göz atmamızı sağladı bu Başak Burcu'ndaki yeni ay. Ve aynı zamanda bu illa dışarıdan gelen bir etki olmak zorunda değil. İç dünyamızda da artık ayıklamamız gereken işte bazı belki yersiz gururlar, egolar, işte prensiplerimiz, bunlar, bunlar konusunda da bir ayıklama getirmiş olabilir Başak yeni ayı size. Yani haritanızda hangi alanı temsil ediyorsa aslında oralarda bir dirlik, düzenlik ve kendinize yeni bir sistem oluşturmak e, ve daha sağlıklı işleyecek olan bir sistem oluşturmak, aksayan tarafları da tamir etmekle alakalı gündemler getirdi Başak yeni ayı. Şimdi bir Eylül'den başlayalım. bir Eylül'de Mars ve Jüpiter'in arasında çok tatlı bir açı oldu. Bu hafta boyunca etkili zaten Mars ve Jüpiter'in arasındaki bu tatlış açı. E, bu altmışlık açı e, hepimize bir harekete geçme arzusu, bir işte ideallerimiz doğrultusunda, Jüpiter'in yönettiği temalar doğrultusunda işte eğitim, işte hayata karşı böyle e, yeni şeyler öğrenmek, yeni heyecanlara kapılmak, yeni insanlar tanımak, bilmediğimiz şeylere e, bakmak, şöyle bir hani e, yepyeni temalar, konular, algılar kazanmak açısından e, çok güzel bir açı bir Eylül'deki açı, Mars ve Jüpiter'in bu açısı ve bunlar için de bir harekete geçme, bir tutku hissetme, e, yeni şeyler öğrenmek, yeni bir insanı tanımak ya da kendi içinizdeki bir şeyleri keşfetmek, bir serüvene çıkmak gibi konularda bir tutku hissetmemize sebep oluyor. Fakat üç Eylül'de bir Merkür-Jüpiter zıtlığı oldu. Şimdi Mars ile Jüpiter birbirlerine güzel açı yaparken Merkür ve Jüpiter'in bu zıtlığı bazı iletişim konularında abartılara, yani bu olumsuz bir şey değil. Yani mesela birisinden hoşlanırsınız, böyle olduğundan daha fazla ifade edebilirsiniz. İşte şımarmalar olabilir, birbirine nazlar, cilveler olabilir ikili ilişkilerde. E, ve aynı zamanda böyle hani biraz Merkür ve Jüpiter zıtlığı gerçekten var olanı büyütme, yani iletişimde işte bir aşk, flört başladıysa bunu büyütme, işte birisiyle bir tartışma yaşadıysanız bunu büyütme. Yani e, üç Eylül'den sonra, zaten bu dündü, <laughs> bugünlerde eğer birisiyle böyle iletişiminizde iyi veya olumlu veya olumsuz bir abartı sezerseniz şöyle bir durup düşünmenizi tavsiye ediyorum. Zaten balık dolunayına doğru gidiyoruz. Balık dolunayına giderken bir şeyleri E, haddimizi bilerek ve karşımızdakilerin de haddini bildiğinden emin olarak paylaşalım. Birisinden işte bu en oturan örnek gerçekten. Birisinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Fakat bunu böyle sırf karşı tarafa işte ilgisini çekmek için böyle ben sana aşığım gibi anla- söylememek lazım. Ya da böyle laf, böyle ifadeler duyarsak da bunlara hemen kapılmamak lazım. Merkür ve Jüpiter'in zıtlığı biraz var olan iletişim şartlarını büyütebiliyor. Ama aynı zamanda zihnimizde gerçekten e, çok böyle orijinal fikirler yaratan da bir açıdır aynı zamanda Merkür ve Jüpiter'in zıtlığı. Yani evet bu e, insan ilişkilerinde olabilir, iş hayatımızda içsel ilhamımızla alakalı olabilir. Orijinal düşündüğünüzü ve kutunun dışında düşündüğünüzü fark edebilirsiniz. Bir şeylerle alakalı bir, bir yandan da cesaret verecek. Çünkü Mars ve Jüpiter zaten sekstil, e, Merkür ile Jüpiter'in zıtlığı da aslında size yeni bir serüvene çıkmak için. Yani bu illa böyle atla e, işte gemiye <laughs> denizleri aş anlamında bir serüven değil. İnsan ilişkilerinde de, iş hayatınızda da, kendi, kendi bireysel kararlarınızda da yeni bir serüvene çıkmak için aslında size e, bir cesaret verecek olan açı bir ve üç Eylül haftası. Şimdi on Eylül'de bir dolunayımız var. Balık burcunda bir dolunay. Uranüs'ten güzel etkiler alıyor. Eee Ya bu, bu dolunay aslında yani böyle yine bir yerlerde görüyorum sert mert bir şeyler ama yani ben bu dolunayın hiçbir sertliğini göremiyorum. Çok üzgünüm <laughs> gerçekten yani. Bence çok geliştirici ve şifalandırıcı. Zaten Balık burcunun olduğu alanda bir şifa muhakkak olacaktır. Haritamızda çok sıkıntılı bir alandaysa bile bu dolunay aslında o sıkıntıyı artık hani böyle tıkalı lavaboyu açan, lavabo aç döktüğünüzü düşünün. Hani o şeyden döktüğünüzü düşünün ve tıkalı lavaboları açabilecek bir dolunay bu. Hangi alanımızda olursa olsun balığın olduğu yerde tamam biraz şifa belki gözyaşı dökerek gelebilir. Balığın olduğu yerde gözyaşı temaları, işte bir arınma, hani böyle Neptün yönettiği için, Neptün yani Neptün'ün yönettiği bir burçta olan dolunay böyle biraz kayaçlarımızı e, eriterek, belki suya maruz bırakarak değiştirecektir. Bu dolunayda biraz işte hüzün bekleyebilirsiniz, biraz melankoli bekleyebilirsiniz. Fakat bunların hepsi içimizde o böyle tortu bağlamış, artık böyle yeni bir şey, yeni bir toprağa çok ihtiyaç duyan tarafları böyle sulayarak e, tazeleyecek olan bir dolunay. E, kurumuş topraklarımızı yani. Bu yüzden hani her ne olumsuz duygu da yaşıyorsanız bunu geleni kabul edin. Fakat dediğim gibi bu Uranüs'ten güzel etki alan bir dolunay. Ya tatlı tatlı sürprizler olabilir hayatınızda. Mesela bir şeylerin çok kötü gideceğini zannederken hiç de böyle korktuğunuz gibi olmadığını fark edebilirsiniz. Ya balık dolunayından muhakkak şifa bekleyin. E, haritanızda hangi alandaysa o alanda artık bir bu Başak yeni ayıyla başlattığınız bir fikri içinizde bir olgunlaştırma sürecine girebilirsiniz. Bir olgunluk sürecine girebilirsiniz bu konuyla alakalı. Bir de e, Dolunay'ın e, olduğu günden bir gün sonra on bir Eylül'de Güneş-Uranüs üçgeni var. Çünkü e, Bu böyle hani dediğim gibi bu dolunay Uranüs'ten zaten güzel bir etki alıyor. E, Güneş de Başak'ta zaten. Uranüs de Başak, ben Boğa'daki Uranüs'te Başak'taki Güneş'in güzel bir üçgeni var. on bir Eylül'de ya bu e, Uranüs tamam beklenmeyeni bekle der. Yani üçgeni bile aslında bazen böyle zibidilik yapabilir. E, doğru söylüyorsunuz <laughs> ama yine de ben Uranüs'ün zibidiliğinden bile hayatım boyunca fayda görmüş bir e, astroloğum gerçekten. Çok iyi gittiğini sandığınız, çok iyi gittiğini zannettiğiniz bir diyalog bir anda mesela terse dönüyor. Fakat anlıyorsunuz ki gerçekten öyle olması gerekiyormuş ve evren sizi aslında korumuş, Uranüs sizi, kor-, sizi korumuş. Ya da düzenimi, işte düzenim çok iyi, oturttum düzenimi diyorsunuz, bir anda alt üst ediyor. Ha bir bakıyorsunuz ki artık o oturmuş zannettiğiniz düzende aslında köhneyecekmişsiniz ve yaşlanacakmışsınız. Uranüs diyor ki hayır, ben senin böyle bir köşede yaşlanmana izin veremem. Ben senin bu düzenini değiştiriyorum. Çok daha böyle gençlik aşısı yapacağım sana. Ee, yeni yeni bir rüzgar katacağım hayatına diyor. Bu sebeple Uranüs'ün karelerinden bile, zıtlıklarından bile ben asla korkmam. Hele de üçgeni çok daha harmonik çalışabilecek bir açı. on bir Eylül'de yani balık dolunayındaki bu Uranüs'ün üçgeni ve sekstili e, genel olarak yani Ay'a sekstil, Güneş'e üçgeni. Sizin hayatınıza e, şöyle bir tazelendim ya, hani gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder <laughs> diyeceğiniz bir gelişme getirecektir. on altı Eylül'e geldiğimizde on altı Eylül'de Venüs ve Mars'ın arasında bir kare açı var. Venüs ve Mars'ın kare açısı genel olarak ilişkilerde, tamam para ve iş, e, meslek, insan ilişkileri de bunun içinde, fakat aşk ilişkilerinde genelde bunlar kozmik aşıklar oldukları için bir masaya yatırma ve sorunları çözme enerjisi getirir Mars ve Venüs'ün karesi. E, fakat şöyle bir şey de getirebilir. Tamam, sorunları çözmeye çalışırsınız ya da işte oturursunuz böyle tartışırsınız ve ondan sonra tutkuyla bir kavuşma olabilir. Yani kare açı aslında Venüs ve Mars'ın kare açısı bir tarafın nazlandığı, diğer tarafın işte aşkla, tutkuyla ısrar ettiği böyle bir aşık maşuk ilişkisi gibi bir şey de getirebilir. Yani hani E, tamamen örnek veriyorum, işte kadının nazlandığı, erkeğin işte gövde gösterisinde bulunup kadını ele geçirdiği, elde ettiği, fethettiği gibi bir şey de getirebilir. E, bu da işte tutkulu ilişkilere sebep olabilir. Yani bu tarz bir şey de yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda tartışmalardan sonra gelen barışmalar, e, böyle çatışmalardan sonra, o duygunun patlamasından sonra gelen tutkulu anlar gibi <laughs> gelişmeler de olabilir. Fakat bu artık böyle size hizmet etmeyecek olan bir ilişki ise, bu her türlü ilişki mevzu bahis. Artık sorunları çözüp Venüs'ün olduğu yerde çatışma olmaz. Tamam, Mars çatışır da yani Mars da Venüs'e kıyamaz çok fazla. Venüs Mars karesi on altı Eylül haftası mutlak surette bir şeylerin de kendilerini ifade etmelerini beklemenize sebep olacaktır. Yani bir şeyler çözülecek. Ve dediğim gibi bu tutkulu anlara da sahne olabilir.
Artık bir şeylerin anlaşılıp yola devam, başka ayrı ayrı yola devam etmek gibi de anlaşılabilir. Ve aynı gün on altı Eylül'de Güneş'le Neptün'ün bir zıtlığı var. Şimdi Güneş'le Neptün'ün zıtlığı bu bizim işte biraz kendi kafamızdaki sanrılara kapılmamıza sebep olabilir. Karşı tarafı yanlış anlamaya meyilli olabiliriz. Kendimizi yanlış anlamaya meyilli olabiliriz. O yüzden sağduyuyu elden bırakmayalım. Güneş ve Neptün'ün zıtlığı peki bize hiç mi iyi bir şey getirmez? Tabii ki getirir. Zıtlıklar bazen kavuşum gibi çalışır ve aslında e, potansiyelinizin üstüne çıkabildiğinizi görebilirsiniz. Yani bir ilişkiyle alakalı yüzleşirken veya işte birisine artık ben asla aşık olamam, asla kimse benim beni heyecanlandıramaz dediğiniz noktada Güneş ve Neptün zıtlığı sizin yine midenizde kelebeklerin uçuşmasına sebep olabilecek bir açıda olabilir. <laughs> on altı Eylül'de yani hem Güneş hem pardon hem Venüs Mars karesi hem Güneş Neptün zıtlığı size yani bak aslında sen sadece bir madde değilsin, ruhun da var, kırılabiliyorsun da veya tekrar heyecanlanabiliyorsun da. Ama otur bunlara bir konuş, yani bunları bir karşındaki eril figürle veya dişil figürle konuş gibi bir enerji getirebilir on altı Eylül'de. on sekiz Eylül'de Merkür Retro'ya girdiği için bu ay tabii ki ona da geleceğim. <laughs> Merkür Jüpiter zıtlığı tekrar gerçekleşiyor. Şimdi bu Merkür Jüpiter zıtlığı ne zaman olmuştu? üç Eylül'de olmuştu. üç Eylül'de yani dün her ne yaşadıysanız, her neye karar verdiyseniz, kafanızda bir ampul yanmış olabilir, bir haber almış olabilirsiniz, birisiyle bir şeyler konuşmuş olabilirsiniz, bir harekete geçmek istemiş olabilirsiniz, bir, bir imza konusu gündeme gelmiş olabilir. Aynı konu veya o konunun artık ikinci safhası veya o konunun çözümü veya o konuyu tekrar bir değerlendirme fırsatı on sekiz Eylül'de gelecek. on sekiz Eylül'de Merkür tekrar Jüpiter'le zıtlık ve retro pozisyonda zıtlık olacak. Ee, bu yüzden on sekiz Eylül'de şöyle bir Eylül başında, yani Ağustos sonu Eylül başı eğer bir kafanızda halledemediğiniz bir gündem veya karşınızdakiyle karşı karşıya geldiğiniz, konuştuğunuz bir gündem veya bir ilham, bir fikir varsa on sekiz Eylül'de tekrar bir gözden geçiriyorsunuz. on dokuz Eylül'e geldiğimizde Güneş ve Plüton'un arasında üçgen var ve yirmi Eylül'de de Venüs ile Uranüs'ün arasında üçgen var. yirmi üç, oh, wow, çok güzel, tamam neyse <laughs> hızlı hızlı gitmeyeyim. Eee on dokuz Eylül'de bu Güneş ve Plüton'un arasındaki üçgen çok güçlendiren bir açı. Yani sizin benliğinizi güçlendiren, ben buradayım demenizi sağlayan ve derinleşmeniz. Yani şöyle bir şey olabilir. Genelde Güneş ve Plüto temaslarında ben şunları deneyimledim, danışanlarımın şunları deneyimlediğini gördüm. Bir anda duruyorlar ve ben bunu hallederim ya diyorlar. Ben bunun altından kalkarım, ben bunun üstesinden gelirim, ben bunu çok daha iyi hale getiririm diyorlar. Bu hayatınızdaki bir proje olabilir, kendinizle ilgili olabilir, ilişkiler, kendinizi yeniden yapılandırmak.
Benliğinizi fark etmek, egonuzu korumanız gerektiğini fark etmek gibi konular olabilir. on dokuz Eylül'de gerçekten e, ve dediğim gibi bu üç Eylül'deki gündem, yani Eylül'ün ilk haftasındaki gündem on sekiz Eylül'de tekrar değerlendirildiğinde on dokuz Eylül'de artık siz bu süreçten çok güçlü çıkabilirsiniz. Bu herhangi bir şey olabilir. Ama her türlü benliğinizi, hani Plüto'dan benliğinizi şey gibi düşünün bunu. Ben her zaman böyle benim karikatürlerini çiziyordum Instagram hesabımı takip ederseniz. Plüto'yu böyle bir karanlık mafya gibi resmederdim ve bunu e, mafyanın e, otorite figürüne desteği gibi <laughs> düşünebilirsiniz. <laughs> Güneş Plüto üçgenini, yani böyle derin, hani derin hani şey e, arka planda bir güç geliyor otorite figürüne. Otorite figürü kim? Sizsiniz. Size arka plandan bir güç geliyor, karanlık e, derinlerden bir güç geliyor gibi, yer altının e, hükümdarından bir güç geliyor gibi düşünün. Bu da sizin elinizi çok güçlendirecektir. Hatta manyetik bir enerjiye sahip olacağız kitlesel anlamda. Haritamızın da hangi an, hangi alanında destekliyorsa Plüto ve Güneş, neredeyse transit ediyorsa, nerede transit ediyorsa o alanda kendinizi çok daha derinden güçlü hissedebilirsiniz. Hemen ardından yirmi Eylül'de Venüs ve Uranüs'ün üçgeni var. Şimdi bu birazcık geçici bir açıdır fakat bize heyecan getirir ve bu heyecan bize yeni rezonanslara sebep olur. Venüs-Uranüs'ün üçgeninde bir ilan aşkı alabilirsiniz. Bir böyle bir ilk bakışta böyle bir tatlı bir kıvılcımlanma olabilir. İşte hızlı bazı gelişen cinsel temaslar <laughs> olabilir. E, tatlı böyle bir işte flört olabilir ya da işte sanatsal anlamda böyle bir anda işte kıvılcım gibi bir ilham yanabilir. Genelde Venüs ve Uranüs'ün temasları uzun vadede çok fazla kalıcı şeyler getirmezler ama o küçücük kıvılcım, o yarattığı o küçücük heyecan sizde yeni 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 rezonanslar yaratır. Yani yeni yeni şeyler çekmeye başlarsınız. Hani mesela diyelim ki e, bir arkadaşla tanıştınız. Bu arkadaş size çok iyi geldi. Beraber işte bir yerlere gitmeye başladınız, etkinlik yapmaya başladınız. Fakat çok hızlı bir şekilde bu arkadaşlık dağıldı diyelim ki. Ama ne oldu? Siz o arkadaş sayesinde etkinliğe gittiğiniz yerlerde yeni insanlar tanıyabilirsiniz. Neyden? Hani yeni bir hobi kazanabilirsiniz. Tamam, o arkadaş hayatınızda kaldı mı? Kalmadı ama o arkadaşla böyle hızlı bir şekilde gelişen ve hayatınıza katılan şeyler hayatınızda uzun dönem kalabilir örneğin. Bunu kastediyorum. Güneş ve Merkür kavuşum. Merkür retro olduğu için ee, zannetmeyin ki şey diyeceğim, yeterince güçlü değil falan. Hayır, tabii ki de hala güçlü. <laughs> Güneş ve Merkür retro da olsa Merkür, şöyle bir durum e, var. Geçmişten beri düşündüğünüz, istediğiniz e, ve artık böyle olmayacağını zannettiğiniz, bir kenara kaldırdığınız bir konu e, laps diye olabilir. Yani bunun haberini alabilirsiniz ve bununla alakalı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Artık böyle hani Aa, ben bunun umudu çoktan kesmiştim dediğiniz bir konu olabilir ve bu ve Venüs ile Uranüs'ün de üçgeni olduğu için ani bir şekilde gelen bir haber, birisiyle karşılaşıp bunu duymak, bu tarz tatlı tatlı şeyler olabilir. Yani umudunuzu kestiğinizi düşündüğünüz veya umudunuzu kesmeseniz de geçmişten beri olmasını dilediğiniz bir konu, Güneş Merkür kavuşumunda bununla alakalı bir işaret alabilirsiniz. Bu hemen olması, haber gelmesi anlamında olabileceği gibi Bununla ilgili ne yapmanız gerektiğinin bir anda aydınlanmasının gelmesi gibi bir şey de olabilir ve siz zaten her zaman söylediğim gibi Güneş-Merkür kavuşumlarında ne olursa olsun, retroda olsa Merkür, hep ne yapıyoruz? E, kendimizi aydınlık alanda tutuyoruz <laughs> ve hep eğer aklımıza olumsuz şeyler gelirse de iptal enerjisini çalıştırmamız yeterli olacaktır. Bu kadar kolay, aynen. Gerçekten insan dinlerken ve anlatırken bazen diyor ki bu kadar kolay mı ya? Hayır, evet, gerçekten bu kadar kolay. Yalnız hayır evet demek de yani <laughs> iki iki. Bu kadar kolay demek istediğim iptal enerjisini çalıştırarak kötü düşüncelerden arınmak ve aydınlık tarafta kalmak. Çünkü nasıl hissedeceğinize kendiniz karar verirsiniz. Daha sonra yirmi dört Eylül'e geldiğimizde Venüs ile Neptün'ün bir zıtlığı, yirmi altı Eylül'de Venüs ve Plüton'un bir üçgeni var. Şimdi bunlar çok derin tutkulu şeyler aslında. Venüs ve Neptün'ün zıtlığı ilk akla gelen hayal kırıklığı olsa da dediğim gibi bazen kavuşum gibi de çalışan bir tarafı olduğu için e, bu aslında böyle bir ihtiyaç duyduğunuz eğer hüzünse hüzün gelir, ihtiyaç duyduğunuz eğer doyumsa doyum gelir. Öyle söyleyebilirim. Çünkü Neptün neye ihtiyacınız varsa ve akışa da bırakabiliyorsanız onu çalıştırır. İlahi tabanda neye ihtiyacınız varsa Neptün onu getirir size suyun akışıyla ve aynı zamanda akışa da bırakabiliyorsanız kendinizi her zaman güzel çalışır. Venüs ve Neptün'ün zıtlığı evet hayal kırıklığı gibi görünen, ilk etapta hayal kırıklığı gibi görünen şeyler getirebilir. Hemen ardından gelen Venüs-Plüto üçgeni yirmi altı Eylül'deki, bu çok güçlü. Yani Venüs ve Plüto'nun üçgeni her zaman insanı böyle derinden sarsan bir tutku, derinden sarsan bir arzu gibi çalışır. E, ve eğer Neptün zıtlığında bir hayal kırıklığı yaşarsanız hemen ardından başka bir derin bir e, alanda bulabilirsiniz. Yani şöyle düşünün, e, aldatıldığınız diyelim, tamamen ben film sahnesi anlatacağım şu an. Aldatıldığınızı görüyorsunuz bir kafede, e, sevgilinizin başkası bir kadınla veya erkekle oturduğunu görüyorsunuz Venüs Neptün zıtlığında, o hayal kırıklığını yaşadınız. Çıkıyorsunuz hışımla kafeden, bir anda böyle işte biriyle çarpışıyorsunuz veya kaza atlatacaksınız neredeyse ve o hani bir, bir şey yaşıyorsunuz böyle ve ilk görüşte aşk oluyor ve işte birbirinize böyle çok derin tutkular beslediğiniz bambaşka bir insanla bir anda yolunuz kesişiyor gibi çalışabilir. Venüs Neptün zıtlığı ve hemen ardından gelen Venüs Plüto üçgeni böyle bir sahne yaratabileceği gibi bu temada, yani bu kalitede sahneler yaratabilir. Bu sizin iş, iş hayatınızda olabilir. Yani bir iş hayatınızda bir konuda, para konusunda Venüs paradır. Hayal kırıklığı yaşarsınız. Hemen ardından öyle bir komisyon alırsınız ki veya öyle bir teklif alırsınız ki iş hayatınızda. Ya dersiniz hani o hayal kırıklığının hemen ardından bu nasıl oldu? Demek ki o hayal kırıklığıyla bir şeyin kopması gerekiyormuş. Böyle olabilir. Fakat Venüs-Neptün zıtlığı dediğim gibi her zaman hayal kırıklığı olarak çalışmaz. Bazen de potansiyelinize şaşırırsınız veya evrenin size sunabileceklerinin potansiyeline şaşırabilirsiniz. Venüs ve Plüto üçgeni yirmi altı Eylül'de, Venüs-Neptün zıtlığı yirmi dört Eylül'de. Bunlar ard arda iki gün arayla oluyorlar. O hafta Hayatınızda ilişki veya para veya e, kendinizle alakalı, kararlarınızla alakalı, belki yerleşimle alakalı muhakkak önce bir böyle belirsiz durumlar, sonra çok derin tutkulu ve e, tutkuyla bağlanabileceğiniz bir e, kaynak olacaktır o hafta. Siz yeter ki algılarınızı açık tutun ve almaya da hazır olun. yirmi altı Eylül'de yine <laughs> yirmi altı Eylül, evet, Venüs Plüto üçgeni sabaha karşı olacak. Akşam saatlerinde Merkür ve Venüs'ün bir kavuşumu olacak. Yani ya bir şey söyleyeyim mi? Bakın, on dokuz Eylül'den yirmi yedi hatta yirmi sekiz Eylül'e kadar, yani o yaklaşık bir on gün o kadar dönüştürücü, derinleştirici, yani böyle ben nereye geldim ya falan diyeceğiniz açılar var ki. Ben o hafta, yani Eylül için çok duymuşsunuzdur. İşte Eylül çok başka bir ay falan diyor böyle bütün, bütün görüyorum sosyal medyada. Gerçekten şu an size anlatırken ben de o vibe'ı hissettim nihayet. Evet, Eylül'ün özellikle son haftası nefes kesici. Yani şimdi şöyle düşünmeyin sakın. Eylül'ün son haftasına geldim ve bir, bir şey de olmadı gibi bir isyana kapılmayın. Emin olun iç dünyanızda fırtınalar kopacak. Yani bu illa dışarıya tezahür hemen etmeyebilir. Bunu her zaman söylerim, her videomda söylerim. İç dünyanızda kopan fırtınaların da kıymetini bilin Eylül'ün son haftasında. Çünkü daha sonra bu tezahür edecektir. Ee, belki bir sene sonra. Ben bunu astrolojik danışanlarımda, haritalarda hep bunu gözlemledim. Bir sene önce olmasını çok beklediğiniz, istediğiniz ve bu açılarda neden olmuyor dediğiniz her şey aşağı yukarı bir sene içinde tezahür ediyor. İç dünyanızda olan değişmeler, değişimler aşağı yukarı bir sene içinde tezahür ediyor. Bu çok ilginç gerçekten. Benim çok deneme yanılma yöntemiyle haritalarda sabitlediğim bir bilgi oldu bu. Yani o yüzden şu an hani Eylül'ün son haftası, geçen seneden itibaren iç dünyanızda bir e, fırtınalar kopuyorsa yine tezahür de edebilir. Fakat şey de olabilir, yani hani şu an iç dünyanızdaki bir şeylerin tamamen değişimi de olabilir. Nerede kalmıştık? yirmi altı Eylül'de Venüs-Plüto üçgeni ve Merkür-Venüs kavuşumu. Merkür-Venüs kavuşumu zaten ilanı aşk, ya ilanı aşklar, her yer işte itiraflar, yüzleşmeler, hak teslim etmeler. İş anlamında, kariyer anlamında işte teklifler, iş teklifleri, e, böyle bir toplantılara girmek, aktif, aktif zihni aktif bir şekilde kullanmak ve bundan para kazanmak. Çünkü Venüs aynı zamanda maddi, yani para, para sadece bir enerji biliyorsunuz ki, e, şey kaynak enerjisi diyelim Venüs'e, yani kaynak ve değerler. Hayatınıza katılacak olan değerler, hayatınıza katılacak olan değer, tekliflerle birlikte gelecek değerler. Bu aşk, ilişki, arkadaşlık ortamı ya da işte sağlık, bir şekilde hayatınızda değerli bir şeyler olması, bir değer kazanmanız, kendi değerinize sahip çıkmanız ve bununla alakalı da zihninizin çok aktif çalışması, haberlerin gelmesi, iletişimlerin havada uçuşması, herkesin Venüs kavuşumunu aynı gün Venüs'te Plüto'yla üçgen olduğu için ya ben burada Bekarların tepesinden aşk yağacağını düşünüyorum <laughs> arkadaşlar. Tabii bekleyenler, yani kiminiz belki de aşka, ilişkiye hazır değilsiniz. Belki de yeni ayrıldınız ve kalbinizi tamir etmeniz ve kendinizle baş başa kalıp hayattan ve ilişkilerden ne istediğinizi çözmeniz gereken bir dönemde de olabilirsiniz. Panikle hemen tekrar aşık olmalıyım demeye gerek yok. Bu bazıları için de kendilerinden ne istedikleri, yani aynada ne görmek istedikleri, aynada güzel bir şey görmek istiyorlarsa da kendilerini düzeltmeleri gerektiğini destekleyecek bir açıda olabilir. Fakat bekleyenler için gerçekten aşk yağıyor ya. Yani aşk sadece insanlar arasında olan bir şey değil. Her türlü bir aşk enerjisi titreşiyor Eylül'ün son haftası. Daha sonra yine yirmi altı Eylül'de, yirmi altı Eylül ne kadar olaylı bir gün. <laughs> Güneş-Jüpiter üçgeni, pardon, e, zıtlığı var. Şimdi Güneş-Jüpiter zıtlığı, e, şimdi size iki tarih vereceğim. üç Eylül ve on sekiz Eylül'de. Bu civarlarda daha doğrusu. Merkür ve Jüpiter zıtlığı vardı, hatırlarsınız. Bu tarihlerde kafanızda neye karar verdiyseniz, ne gibi bir ilham uyandıysa, ne iletişim olmuş olabilir, yani ne olduysa hayatınızda bir şey, mutlak, muhakkak bir şey oldu üç Eylül civarında ve on sekiz Eylül civarında ve bunlar birbirinin ardı gibi iki perdelik oyun gibi düşünün. İşte bunun icraatı geliyor. yirmi altı Eylül'de bununla alakalı bir icraat alıyorsunuz. Bir aksiyon var. Kendinizi gösteriyorsunuz ya da birileri size kendisini gösteriyor. Güneş çünkü artık hani Merkür olayın zihinsel boyutuysa Güneş olayın fiziksel boyutu. Fiziksel anlamda kendisini gösteren, artık yani zihinde ya da dilde kalmayan, hani beni sevdiğini söylüyorsun da hep lafta falan diyorsunuz diyelim ki karşı tarafa. Artık tamam, bir şeyler boy gösteriyor. Artık bir şeyler lafta kalmıyor. Güneş ve Jüpiter'in zıtlığı, ama dediğim gibi bu açı eğer kendi sağduyunuzu kontrol etmezseniz abartılı tepkilere sebep olabilir. Sağduyulu davranalım. <laughs> Biz sağduyuda kalalım diyorum. Şimdi yirmi yedi Eylül'de Merkür-Plüto üçgeni var. Plüto gerçekten bu ay çok destekliyor bizleri. Sanıyorum bu kadar Eylül ayını bu kadar özel görmelerinin sebebi herkesin bu. Plüto bizi çok destekliyor. Güneşi, Merkür'ü, her bir şeyi, Venüs'ü falan. Ee, Plüto'nun olduğu yerde arkadaşlar gerçekten yani ölüp yepyeni bir dünyaya dirilmek vardır her zaman. Bir şeyi öldürürsünüz ve yepyeni böyle hani böyle işte gerine gerine uyanırsınız, anladınız mı? Hani böyle yepyeni bir evrene, yepyeni bir atmosfere. Ve yirmi, yirmi yedi Eylül'deki bu Merkür-Plüto üçgeni sizi e, zihninizi bir temizliyor zaten. Yani artık düşünce kalıplarınız değişiyor, mindsetiniz değişiyor, yeni şeyler konuşmaya başladığınızı fark ediyorsunuz ve bu haberler, teklifler, imzalar açısından da gerçekten güzel. Şimdi Merkür Retro her zaman diyorlar ki işte tabii Eylül ayı Merkür Retrosu e, ambargosunda geçeceği için Onun için ayrıca bir video çekeceğim sanırım. Ben Merkür Retrosu'ndan korkmuyorum ama doğru imza atarken veya yeni bir tamamen sıfırdan bir karar verecekseniz Merkür Retrosu çok, Merkür sizi çok desteklemiyor yani tatilde olduğu için <laughs> kendisi. Fakat eskiden gelen bir şeyse bu, eskiden beri müzakere, müzakere edilen bir şeyse ya da e, eskiden bir eskiden çalıştığınız bir ortamdan yeniden teklif almak mesela, böyle şeyler çok Merkür Retro'da danışanlarımın haritalarında da deneyimledim. Eskiden gelen bir, eskiden çalışmışsınız bir ortamda ve aslında güzel de bir ortammış ama bir şekilde yollar ayrılmış. Tekrar bir iş teklifi, tekrar bizimle çalışır mısınız, işe döner misiniz, bize hani bu kuruma döner misiniz gibi bir teklif olabilir mesela bu Merkür Plüto üçgeni. Eskiden bir adam, insanla işte adam veya kadınla veya işte e, birisiyle bir flört etmişsinizdir ama çok fazla bir ortak, hani doğru zaman değildir ikiniz için de, aslında çok uygun gibisinizdir ama doğru bir kafanızı odaklayabileceğiniz bir zaman değildir. Öyle bir flörtse tekrar o flörtle bir hani bir haberleşme olabilir, tekrar birbirinizi arama olabilir. Fakat yine de eğer bekleme şansınız varsa cevap vermek için, harekete geçmek için yine siz Merkür Retro'nun bitimini bekleyin. Ee, en sağlıklısı bu olacaktır ama yani kendinizi de heder etmenize hiç gerek yok. Ay Merkür Retro'da başladı, ne yapacağım? Hayır, yani yaşanacaksa yaşanacak ve size tabii ki de güzel şeyler bırakarak ya bitecek ya da e, belki de Merkür Retro'da başlayan şeyi tamir ederek çok güzel kullanmaya devam edebileceksiniz. Daha sonra e, yirmi sekiz Eylül'de Mars ve Satürn'ün bir üçgeni var. yirmi sekiz Eylül'de Mars ve Satürn'ün bu üçgeni size güç getiriyor. Şimdi aslında Satürn'ün kareleri daha iyi çalışır. Yani ben Satürn'ün üçgenlerine pek şey yapmam, itibar etmem. Çünkü Satürn üçgen açıyı sevmeyen bir <laughs> gezegen. Ama tabii ki de bu hani Mars ve Satürn'ün üçgeni size kötü bir şey getirecek diye bir şey yok. Bu e, çok hani büyük değişim getirmeyebilir. Şimdi Satürn'ün kareleri bir anda sizi harekete geçiriyor. Bir anda mesela bir şey inşa ediyorsanız hayatında, hayatınızda bir anda hızlandırıyor. Fakat üçgen biraz daha smooth, yani biraz daha e, şu, şu olabilir. Yani tamam ben, ben